Alo? Alo?
Evet.
Ezel, ben Eyşan. Rahatsız etmiyorum umarım.
Yok, uygunum. Ne oldu?
Hiç. Kimi arayacağımı bilemedim. Hani söylemiştin ya kahve içeriz diye. Eğer uygunsan...
Ha, şimdi e, şimdi pek müsait değilim.
Aa, kusura bakma, rahatsız ettim.
Eyşan. Kapama. Ne oldu? Sesin kötü geliyor.
Anlaşılıyor mu?
Ben anladım.
Evet. Var öyle kötü bir huyun.
Dışarıda mısın? Sesler geliyor.
Dışarıdayım. Senin kafandaki tilkiler hiç durmuyor mu?
O zaman sen anlat.
Tamam. Anlatıyorum. Bugün hiç görmek istemediğim birini gördüm.
Sevmediğin biri mi?
Sevdiğim biri. Yani eskiden öyleydi. Sorun da bu. Sana da oluyor mu?
Ne oluyor mu? Geçmişe saplanmak mı?
Evet. Sanki artık kimse beni görmüyor. Sanki ne desem artık kimse beni duymuyor. Bazen kendimi hayalet gibi hissediyorum.
Evet. Oluyor, bana da oluyor.
Yeni bir şeyler olsun istiyorum. Bir şeyler olsun istiyorum hayatta.
Ne mesela?
Bilmiyorum. Bir şeyler olsun. Gülmek istiyorum Ezel. İnanır mısın, gülmeyi unutmuşum. Konuşacak kimsem kalmamış.
Benle konuş.
Olur. Çok sıkıldım yalnızlıktan.
Bak onu hemen halledebiliriz.
Nasıl?
Şimdi oturduğun yerden kalk. Kalk kalk. Yukarı doğru yürüyorsun. Hadi. Sokağın başından bir taksiye atlıyorsun ve benim hiç yapamayacağım bir şey yapıyorsun. Doğruca evine gidiyorsun. Oğluna kocaman sarılıyorsun. Sımsıkı sarılıyorsun ona. Bir daha hiç bırakmamacasına. Tamam mı?
Tamam.
Ezel.
Evet.
Sağ ol.